Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle Tunus işi motifli tığ oyası yapımı paylaşmak istiyorum. Motifimizin yapımında hanımlar isterseniz böyle bir çöp şiş kullanabilirsiniz. Çöp şiş ile hanımlar bu normalde demir tığların bu kısımları eşit kalınlıktadır. İsterseniz hanımlar şöyle her yerde bulunan şekerlerden bunların saplarını da kullanabilirsiniz. Hemen hemen aynı kalınlıktadır. Fakat ben motiflerimin küçük olmasını istediğim için bu ürünleri kullanmayacağım. Bu aparatları kullanmayacağım. Bir yorgan iğnesi kullanacağım hanımlar. Motiflerimin daha kibar, daha küçük olmasını istediğim için şöyle bir yorgan iğnemiz var hanımlar. Şöyle göstereyim size paketini. Böyle dörtlü olarak satılıyormuş hanımlar bu. Numarası yok herhalde. Böyle büyük bir yorgan iğnesi kullanacağım hanımlar. İsterseniz kürdan da kullanabilirsiniz. Kürdan iğneden bir tık kalın. Kürdan hanımlar, isterseniz çöp şiş, isterseniz şeker çubuğu, isterseniz de tığınızın bu arka kısmı ile yapabilirsiniz. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Öncelikle sizlere motiflerimi şöyle yakından göstermek istiyorum. Çok güzel motifler hanımlar. Hemen modelin anlatımına geçelim. Şöyle yeşil ipimi alıyorum hanımlar. Benim tığım 21 numaradır. 21 numara tığ kullanıyorum. İpimi aldım. Biraz şöyle parmağıma doluyorum ve bir miktar bırakıyorum hanımlar. Şöyle iplerimizi biraz çekelim, karışıklık olmasın. Bir miktar bırakıyorum ve bunu hanımlar şöyle orta parmağımın üzerinden çapraz şekilde atıyorum. Altından girdim, bir ilmek alıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir daha aynı noktadan girdim. Bir sık iğne daha yaptım hanımlar. Şöyle parmağımdan çıkartıyorum. Bu iki tane ilmeğin üzerinden işlem yapıyoruz. İlmeğimi çektim. İğnemi alıyorum. Şöyle uç kısmını aldım. İğneme takıyorum hanımlar. Ve buraya 15 tane ilmek yapıyorum. Bir sık iğne uzatıyorum. İğnenin ucu olduğu için takılma olabiliyor ipimizde. Evet. İlmeğimi taktım. Hemen iki tane ipimin altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne uzattım. İğneme takıyorum, aparatıma takıyorum. Dördüncü ilmeğimi bir sık iğne yaptım. İğneme taktım. Beşinci ilmeğimi bir sık iğne hanımlar, şu iki ipin altından ilmek alıyoruz. İlmeğimi aldım. Bir sık iğne uzattım. 2, 4, 6 tane ilmek yaptım. Bir sık iğne uzattım. 7 oldu. Bir sık iğne uzattım. 8 oldu. Bir sık iğne yaptım, uzattım. 9 oldu. Bir sık iğne yapıyorum. Uzatıyorum. 10 oldu.
11, 12. Hanımlar, motifinizin daha büyük olmasını isterseniz 20 tane ilmek doldurabilirsiniz. Ben biraz küçük minik olmasını istedim. 14 ve 15 tane hanımlar ilmek yaptım. Şöyle tekrar sayıyorum. 4, 8, 12, 15 tane ilmek yaptım. 15 tane ilmeğimi yaptıktan sonra hanımlar şöyle tutuyorum ilmeklerimi. Parmaklarımın arasında tutarken iğnemden aldım ve şuradan hanımlar ilk ilmeğimden girerek bütün ilmekleri tığıma takıyorum. Bütün ilmekleri tığıma taktıktan sonra hanımlar şuradan iki tane ilmeği ayırdım. Parmağımdaki ilmeğimi aldım. İki ilmeğimin içerisinden geçtim. Bundan sonrasında da hanımlar ikişer ikişer devam ediyoruz. 2 ilmek aldım. Bakın almış olduğum ilmeğimle bir tane de buradaki tığımdakinden alıyorum. 2 tane alıyorum. Bir ilmek aldım. 2 tane ilmeğimin içerisinden geçiyorum. Tunus işi deniyor hanımlar buna. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimin içerisinden geçtim. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimin içerisinden geçtim. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimin içerisinden geçtim. Bir ilmek aldım. Devam ediyorum. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimin içerisinden geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. 2 ilmeğimin içerisinden geçtim. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimin içerisinden geçtim. 2 ilmeğimden geçtim. İlmek aldım. 2 ilmeğimden geçtim. İlmek aldım. 2 ilmeğimden geçtim. Bu şekilde hanımlar gözenekler oluştu. Gördüğünüz gibi. Bu aralara şimdi pirpirikler kapatacağız. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk baştakinde ve en sondakinde. Bunlar bizim tutturma pirpiriklerimiz hanımlar. Ve şöyle gözeneklerimiz var. Gözeneğimin içerisinden kapatıyorum. Bundan sonrakilerde 2 zincir çekiyorum ve sıradaki hanımlar gözenekten kapatıyorum. Bakın şöyle yerlerimiz belirli zaten. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Hanımlar bütün yuvaların üzerine 2 zincirli pirpirik yapıyoruz. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki hanımlar yuvadan kapatıyorum.
2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvadan kapatıyorum. 2 zincir çektim. Bakın şöyle son bir yuvamız var. Pardon, burada 3 çekelim. Ekleme noktamız. Son yuvamızdan kapattım. Hemen hanımlar bu noktada işlemiş olduğum ipimi bir zincir çekip şöyle minik bırakıyorum. Bakın şöyle minicik bıraktım. Çakmağımı alıyorum. Bunu burada yakıyorum. Bu şekilde hanımlar yaktım. Ve diğer ipimiz burada. Artık zaten hangi ipi çekme şüphemiz, endişemiz olmayacak. Bir tane ipimiz var. İpimi çektim. Bakın böyle motifimi küçültüyorum, orta kısmını istediğim boyuta getiriyorum. İsterseniz bu noktada hemen ipinizi şöyle hanımlar, motifinizi istediğiniz boyuta getirdikten sonra şöyle arkaya alıp küçültebilirsiniz. Ve hemen bu noktada yakabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde motifinizi hazırlayabilirsiniz. Hemen motifimizin ekleme kısmına geçelim. Evet hanımlar, motifimizin çimenini ben bu şekilde yaptım. Sayfamda birkaç tane çimen yapılışı var. Onlardan da yapabilirsiniz hanımlar. Ben motiflerimi küçük olarak yorgan iğnesiyle bu şekilde hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi ekleme yöntemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama isterseniz hanımlar şunu da göstermek istiyorum. Ben daha öncesinde bu şekilde bunu hazırlamıştım. Gözüme çok büyük göründü. O yüzden büyük olarak yapmak istemedim motifleri. Buradaki büyük motifleri hanımlar bu çöp şişler ile, isterseniz bu tığınızın şu arka kısmı ile, normal tığınızın demir kısmı ile yapabilirsiniz. İsterseniz de böyle bir şeker çubuğu ile, kulak çubuğu ile, kürdan ile hiç fark etmez. Ama böyle kibar olmasını isterseniz yorgan iğnesiyle yapabilirsiniz. Hemen bunları gösterdikten sonra modelimizin çimen kısmına başlayalım. Evet hanımlar, normalde başlarken şöyle ipimizi tığımızda döndürüyoruz. İlmeğimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde başlıyoruz ve tığ battığımızın altından nereden başlıyorsak bir sık iğne ile ipimizi tutturup 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu arada tığlamamı sık batılmış 2 zincir yaptım. 3 zincirimi çektikten sonra 2 tane ilmek alıyorum. Bir tane tığ battı atlıyorum. Bir sonrakinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkıyorum. Bu noktada hanımlar şuradan devam edelim. Bu şekilde hazırlamıştım ben burayı. Hemen buradan devam edelim. Pirpirik yapmışım. Bunu da sökelim. Evet. Hatta şöyle hanımlar yeniden alalım.
Tığ battığımıza ilmeğimizi tutturduktan sonra hanımlar tekrar edelim orayı. 3 tane zincir çektim. 2 tane ilmek aldım. Bir tığ battı atladım. İkinciden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. Ve hanımlar bir tane 4 zincirli pirpirik kapatıyorum. Bir taneyi bu şekilde kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum ve motifimi alıyorum. Motifimin tersi ve düzü var. Şöyle şu ipimizi yakmış olduğumuz kısım düzü oluyor hanımlar. Bir tane pirpirik yaptım. Bir zincir çektim. Motifimi aldım. Bakın burası düzü. Şöyle tutuyorum. Şöyle tutuyorum. Ve buradaki son yapmış olduğum pirpiriğin içerisinden giriyorum. Pardon hanımlar. Hemen düzeltelim. Evet. Son yapmış olduğum pirpiriğin içerisinden giriyorum. Bakın burası tersi şu anda. Girdim, bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle düzelttiğinizde motifin düzü dönmüş oluyor. Buraya kapatıyorum hanımlar trabzanımın ardından ve 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekip 3. pirpirimi yapmış oluyorum. Bir tanesini ekledik hanımlar. Bir tane başta yaptık. Bir tane daha pirpirik yaptık. Ve bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinci sık iğnemi aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2 ilmek aldım. Bir tığ battı atladım. İkinciden önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip önce bir pirpirik yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum ve motifim hanımlar şöyle düz zaten. Şöyle tekrar ters kısmından hanımlar tığımı pirpirimin içerisinden taktım. İkisini birlikte kapattım ve bir zincir çektim. Sonra şöyle tekrar düzeltiyorum ve trabzanımın ardından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve pirpiriğimi kapattım. Bunu sık iğne saymadım hanımlar. 4 tane ayrıyeten sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 5.'yi aynı tığ battıdan kapatıyorum. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Aralarda bir tane boş yapıyorum hanımlar. Bir tığ battı atladım, ikinciden girdim ve 4 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir pirpirik kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum.
4 zincir çektim. İkinci pirpirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üçüncü pirpirimi kapattım. Bunu sık iğne saymadım. 4 tane daha sık iğne yapıyorum. 2 oldu, 3 oldu ve 4 oldu hanımlar. Beşinciyi aynı tığ battıya kapattım. Arada bir tane böyle boşluk atladım. Sizler isterseniz her birine ekleyebilirsiniz hanımlar. Sonrasında motifimi eklemek için tekrar 3 zincir çektim. Bir tığ battı atladım. 2 ilmek aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Önce bir tane pirpirimi 4 zincir ile yaptıktan sonra bir zincir çekip hanımlar motifimi alıyorum. Bakayım. Hemen şöyle isterseniz bunları en sonda yakabilirsiniz hanımlar. Bakın burada yaktığım yer bitiş noktası düzü motifimin hanımlar. Şöyle alıyorum. Tekrar edelim bunu. Bir zincir çektim. İpimi tığımdan almıyorum. Motifimin düzünü bu şekilde aldıktan sonra şöyle tersini çeviriyorum ve pirpiriğin içerisinden hanımlar, <laughs> pardon özür dilerim, burası biraz karıştı. Pirpiriğin içerisinden giriyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle yaptığım zaman motifin düzü hanımlar düz tarafa gelmiş oluyor. Ve bu noktada ipimi yakmadığım için bana sorun yaşattı. Hemen buraya kapatıyorum. Evet, bakın böyle. Sonrasında da diğer taraftan diğer ucunu ekliyorum. Evet hanımlar, inşallah anlaşılır olmuştur. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. İsterseniz böyle küçük yapabilirsiniz. İsterseniz hemen diğerini tekrar göstereyim hanımlar. Evet, isterseniz böyle büyük yapabilirsiniz. Tamamen zevk meselesi hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.